Herkese merhaba. üç Şubat iki bin yirmi beş tarihli TÜİK'in yayınlamış olduğu Tüketici Fiyat Endeksi ile birlikte iki bin yirmi beş Şubat ayında yenilenecek olan kira kontratlarındaki azami artış oranı da belli oldu. Buna göre iki bin yirmi beş Şubat ayı içerisinde yapılacak olan kira kontratları yenilemelerinde iş yeri veya mesken fark etme, fark etmeksizin yüzde elli altı nokta otuz sekiz olarak bir üst sınır belirlenmiş oldu. Bu üst sınır bilindiği üzere her ay izleyen üçüncü ya da dördüncü günü TÜİK tarafından enflasyon verileri açıklanıyor. Enflasyon verilerinden bir tanesi de TÜFE dediğimiz TÜFE fiyat endeksi verisi oluyor. Bunlar açıklandığı zaman da Borçlar Kanunu uyarınca belirlenmiş olan on iki aylık ortalamalara göre azami kira artış oranları da belirlemiş oluyor. Bilindiği üzere iki yıl süreli uygulanan yüzde yirmi beş üst sınırı da daha önceki yıllarda kalktığı için artık mesken kiraları da dahil olmak üzere iki bin yirmi beş Şubat ayında yapılacak olan kira artışlarında iş yeri ya da mesken kiraları fark etmeksizin azami sınır yüzde elli altı nokta otuz sekiz olacak. Açıklanmış olan tüketici fiyat endekslerindeki aylık, on iki aylık ya da ortalamalara göre değişim oranlarının ne olduğuna da kısaca bakalım. iki bin yirmi beş Ocak ayında bir önceki aya göre yüzde beş virgül sıfır üçlük enflasyon oranı artışı var. Bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde kırk iki nokta on ikilik bir artış oranı var. Bir önceki yılın Aralık ayına göre ki bir ay geçtiği için yüzde beş nokta sıfır üç buradaki veri aynı oluyor ve on iki aylık ortalamalara göre artış oranı da yüzde elli altı nokta otuz beş. İşte kiraların artış oranı ile ilgili olan endekste on iki aylık ortalamalara göre belirlendiği için kiralar Şubat ayında yüzde elli altı nokta otuz beşlik azami sınırdan artırılabilecek. İş yeri ve konut kiralarının ne kadar arttırılacağı da belirttiğimiz gibi on iki aylık ortalama değişime göre hesaplanıyor. Yani buradaki verilerden on iki aylık ortalama verisi kullanılmış oluyor. Buna göre iki bin yirmi beş Ocak ayında karşılıklı başka bir anlaşma yoksa eğer kiraya en fazla yüzde elli altı nokta otuz beş oranında artık yapılabilecek, artış yapılabilecek. Taraflar bunun üzerinde bir artışı birbirlerine zorlama, zorlayamayacaklar. Zorlasalar da yasal olarak bu mümkün değildir. Ancak tabii ki karşılıklı anlaşılıp bu oran veya bu tutar ya tutar olarak da daha yukarıda ya da aşağıda belirlenmesi ya da artış yapılmaması da mümkündür. Kira artışının azami sınırıyla ilgili yasal dayanak daha önceki aylarda yaptığımız videolarda da belirttiğimiz üzere Borçlar Kanunu'nun üç yüz kırk üç ve üç yüz kırk dördüncü maddesinde değişiyor, e, belirtiliyor. üç yüz kırk dördüncü maddesinde tarafların yenilenen kira dönemlerinde uygulanacak kira bedeline ilişkin anlaşmaları bir önceki kira yılındaki tüketici fiyat endeksindeki on iki aylık ortalamaya göre değişim oranı geçmemek koşuluyla geçerlidir diyor.
üç yüz kırk üçüncü maddede de kira sözleşmelerinde kira bedelinin belirlenmesi dışında kiracı aleyhine bir değişiklik yapılamayacağı belirtiliyor. Dolayısıyla burada tarafların anlaşması halinde kira sözleşmesinin birçok veya bütün maddelerinde değişiklik yapılabilir. Ancak anlaşma olmasa bile kira artışı her yıl endekslenmiş olduğu tüketici fiyat endeksinin on iki aylık ortalamasına göre de belirlenir anlamı da çıkıyor. Dolayısıyla burada karşılıklı anlaşma varsa belirttiğimiz gibi taraflar üstünde altında bir artış oranı ya da tutar olarak da belirleyebilirler veya artış da yapmayabilirler. <clears throat> Burada biz bazı kira artışları ile ilgili örnek olarak da bazı tutarları belirttik. Örneğin on bin liralık bir kira varsa yüzde elli altı virgül otuz beşten beş bin altı yüz otuz beş lirayla on altı bin altı yüz otuz beş lira oluyor. elli bin liralık bir kira varsa artış yirmi sekiz bin yüz yetmiş beş ve yetmiş sekiz bin yüz yetmiş beş yeni kira oluyor. yüz bin liraysa eğer kira tutarı elli altı bin üç yüz elli liralık bir artış oluyor. Bu artışla birlikte yüz elli altı bin üç yüz elli T L olarak gerçekleşiyor. Ve yüz elli bin T L'lik bir kira varsa Şubat ayındaki artışla seksen dört bin beş yüz yirmi beş lira olmakta ve iki yüz otuz dört bin beş yüz yirmi beş lira yeni kira olmaktadır. Yine web sitemizdeki kira artışı hesaplama aracıyla da kira artış tutarını ister bu orandan isterse serbest oran girerek, e, görebilirsiniz ve hesaplayabilirsiniz. Evet, bugünkü içeriğimiz kira artış oranları ile ilgili iki bin yirmi beş Şubat'ta yapılacak olan kira artış oranları ile ilgiliydi. Faydalı olması dileklerimizle.